Evet arkadaşlar, FC 25 oynuyoruz. Oyuncu kariyeri 3. bölüm. Abone istiyorum ve beğen atsanız yeter bana. Oyuncu kariyeri. Yerim. En son kaldığımız zaman bir maçı kazanmıştık galiba. Evet. Şimdi burada kalmıştık. Devam ediyoruz. Kendini taklit et. Var. Arkadaşlar sileyim. Kendini taklit et. Takım arkadaşlarını öv. Ve sıkı çalışmaya devam et var. Hangisini seçeyim arkadaşlar? Bence takım arkadaşlarımı öveyim. Aktivite tamamlandı. Geç. Şimdi ilk 11'e girdim Chelsea takımına. Çok iyi bir şey.
We're here to enjoy a matchup that football fans are sure to relish.
Geldik.
Which side will step up and deliver?
Şimdi
It's all coming up next on EA TV.
arkadaşlar kumandayı bulsam kapatacağım da size, neyse.
A warm welcome from Stamford Bridge.
Böyle.
I'm Guy Mowbray, and I'm joined by Sue Smith on the gantry, and all the focus here is on the round of 16 of the Cup.
Şimdi kazanacağız maçı. Üstümdeki sarı şey olan benim arkadaşlar.
It's Chelsea, and they're playing Crystal Palace.
Durun 5 dakika.
Yeah, we're starting to get into the main part of the competition now. Not many teams left, and it's about staying focused, playing your game, and it's not long now till we find out who's going to be in the quarters.
Çok iyi oldu. Pas. Lamine Yamal. Lamine Yamal neden Chelsea'de demeyin, bir daha söylüyorum.
And unable to retain possession.
Transfer yapıyorlar.
Here's how Chelsea line up.
Gerçek hayatta Ayla Barça'da.
It's a 4-5-1, but it will morph into a 4-2-3-1.
Bir de 15 numara tabii.
The single centre forward will be supported by the number 10, and you'd expect them to rotate and swap positions just to try and break up their
Bir de gerçek hayatta yok tabii bu. Onu da söyleyeyim. Belki çocuklar, küçükler izliyorlardır.
Gone clean and in here.
Söyleyelim. Trivela, Quaresma.
Finishing with this His positioning is spot on, really makes it difficult for the attacker.
Ver. Hop, hop, hop.
Stops an almost certain goal there.
Oh, what a shot.
Ay.
The effort shut out.
Hadi.
Decent move looked to be building. That's it for now.
Hayır.
Chelsea trying to get things moving. That one's been blocked.
Uf. Adamın yüzü parçalandı. Çok pis. Ah, ah. Hadi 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 hadi.
What a chance here!
Pas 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 pas. Ver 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 ya.
A good try.
Ver ya.
Well, nice and easy for the goalkeeper.
Bana verecek diye şey yaptım.
This is who I've been looking forward to seeing most today.
Ver. Hop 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 hop.
Are we going to see him play a prominent role here soon?
Yeah, his form's been really good. 4 goals in his last 3 matches.
Ultimate Team şeylere gelebilir videolara.
Definitely stand out. Good luck trying to keep him quiet today. Well, listen to that roar. The momentum is certainly with them here.
Pas. Hop hop hop.
It's just whether they can capitalise on it now.
Hayır hocam. Ayağımı kırdılar. Ayağımı kırdılar.
Back out.
Ayağımı kırdılar.
A lot of room for them here.
Kaleci çık. Kaleci, kaleci çık çık çık.
Space now to get a crossover.
Kaleci, kaleci.
It's the shot.
Kaleci dondu gidiyor böyle.
Nice and clear. Maybe an opportunity to get their noses in front with this corner.
Daşı, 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 daşı diye. Şimdi oraya pas verecek.
They take it short.
Sonra geleceğim. Çıkacak top. Şimdi out olacak.
Trying for another one, corner again.
Ne? Dokundum mu topa?
They decide against putting it in.
Öyle ayarlamışlar lan.
A body in the way. He put his head to it, but not the right part of the head, it seems.
Bu sefer out.
It's a bad miss.
Kendime baktım. Pas, pasi diyor. Pasi diyor.
They need to get tighter here. Oh, maybe a bit of space now.
Oba, uzaya, uzaya.
A wonderful chance, but he failed to take it.
Oh, he's plenty of power, not far away, but he's got to score for me.
Uzaya, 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 uzaya. Pas, pas. Hocam. Bu benim varım. Bu benim yaşam.
Turnaround in possession, excellent positioning.
Of. Kaleci Muslera.
Chance for the breakaway here.
Of, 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 of.
Just needs the composure now. Oh, just off target.
Amcamın oğlu.
Well, pace and intent. It's a fantastic move. He just couldn't quite cap it off.
Amcamın oğlu uçuyor. Pas. Pas.
This looks promising from Chelsea.
Pas. Aptal, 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 aptal. Ver, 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 ver. Oh my god.
Kicking this on.
Oha oğlum, ne diyor oğlum?
Reload.
Well, just listen to that roar.
Nereye atıyorsun oğlum?
It's been quiet for a while, but this is a chance, and they're trying to Push the team to take the lead.
Kendimi gösteriyorum. Selam. Kaleciyi çıkarttım. Çık kaleci. Kaleci çık da çıkamıyor.
Puts it back.
Son anda bizim oyuncu.
Defensive job done for now.
Yaşadığım yer.
Just getting a bit scrappy. Hold on to the ball, as the coaches shout.
Atacağın yere benim oyuncu da beşlik yiyor. Vursa gol olurdu bu arada. Kale boştu. Kaleyi tutturabilseydi. Herhalde bunlar kaleyi tutturamıyor.
Brings the first half to a close here in West London.
Bunlar kaleyi tutturamıyor. Sonra biz Apisuri isterla, apisuri isterla.
Just a restart with the hope that the second half gives us a goal or two.
Hop hop hop.
He's in here.
Ah, ah, ah. Plase, plase, plase.
Breakthrough and fully deserved possession now.
Apisuri istella, apisuri istella, apisuri istella. Arkadaşlar öyle bir gol attım ki. Oha. O alan adam yerdeyken bana pas verdi. Uf kaleci. Gol 2-0. Kaleciyi çıkarttım. Da ama top bende. Yat. Oo. Kaleciyi çıkarttım bu sefer. Kale boş şu an. Turuncu oğlu olan bizim kaleci. Hep zamanki. Çık kaleci. Çık kaleci. Vursa gol olur. Gördünüz mü, boş kaleyi kaçırdı adam. Benim orada, benim orada, benim burada. Burada ben varım. Yaşadığım yer. Bu benim borcum. Palmer gibi attım da. Zaten Palmer bizim yerde. Apisuri istella, apisuri istella. Kaleciyi çıkarttı. Kaleci kaydı lan.
Arkadaşlar ben İspanya milli takımında oynuyorum. Oraya yazdırdılar çünkü beni. Ev kullanıyor. Oha. Hoppa. Şimdi çıkarttım kaleciyi. Vallahi çıkarttım. Vallahi billahi çıkarttım. Hop. Bu benim sözüm. Bu benim borcum. Bu benim yaşadığım yer. Peki ya sen? Oha lan, kendi kalesine gol attı adam. <laughs>
Well, we can see it again now.
Bak bak kendi kalesine.
Something the keeper was expecting that. He just can't
Kendi kalesine gol attı adam. Hat-trick lazım. Hat-trick lazım. Böyle yaşadım ya. Hadi bir gol atarsan hat-trick. Pazar. Pazar. Hop. Uf. Az kalsın. Alır. Aldı. Alamadı lan. Kaleci çık. Kaleci çık ya. Çık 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 çık. Kaleci çıktı. Kale boş. Hoppa. Kale boş. Lan vur artık. <laughs> Arkadaşlar profesyonel oynuyorum. Atamıyorlar ya. Bak bak böyle yapacaksın.
Aa. Maç bitti ya. Neyse 3-0 yendik. Evet arkadaşlar, bu kadardı. 4. bölümde sizi bekliyorum.